Marika! Marika! Marika evde mi?
Evde.
Çağır.
Çağırayım.
Ne oldu Ali?
Bundan sonra sizi ben koruyacağım Marika. Bu kasabada kılınıza kimse zarar veremeyecek sizin, anladın mı? Eğer vermeye kalkarlarsa da karşılarında beni bulacaklar. Siz de bunu böyle bilin.
Ne oldu Ali? Bir şey mi oldu? Niçin bunları söylüyorsun?
Baksana Marika abla. Gülali Bey'imiz fedai olmuş. Para istiyor herhalde. Biraz para versene.
Gülhayat.
Hani buraya geldim, seni seviyorum, sana aşığım dedim ya. Geçti Gülhayat. Hepsi geçti. Sana söylediğimi sakın unutma Marika. Birileri sizin kılınıza zarar vermeye kalkarsa da bana haber salacaksın.
Mektupla gelen fedai bu demek. Sen mektup yaz o gelsin. Hızlı gelmesini istiyorsan telgraf çek Marika abla.
Yeter be kızım, yeter.
Kaç para istiyorsun fedai?
Sen sevdiğin adamın yanına gitsene. Git onunla oynaş.